Sıkıştırmıyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Neden? Ben, ben söz veriyorum. Medya neyle besleniyor? Reklamla. Bir program yapsınlar. Onların bir aylık reklam parasını onlara kazandırmazsam dünyanın en adi insanıyım. Bakın, bakın. Son bir şey söyleyeceğim ve sonra da bir tane şarkı söyleyeceğim tabii ki. Medya bizim iyiliğimizi istese, gündüzleri çocuklara cinayet çözdüren programlar izlettirmez. Medya, medya akşamları yabancı bir film seyrettiğinizde bile artı yedi, artı on sekiz yazıyor değil mi? Cinsel içerikli veya terör veya şiddet var diye. Madem onu düşünüyorsun, bir buçuk senedir okula gitmeyen çocukları niye düşünmüyorsun? Çocuklar evde her şeyi görüyorlar. Cinayet çözmek size mi kaldı? Türkiye'nin şerefli polisi var. Emniyeti var. Sonra insanlar orada izliyor. Ondan sonra diyor ki aa bak yakalandı. Ben şöyle yaparsam yakalanmadan adam öldürebilirim. Bu mudur insanlık?
Helal olsun Bora abi.
Sizlere aslında yirmi dört saat hiç uyumadan konuşabilecek kadar bir birikim var içimde ama diğer konuşmacılara haksızlık etmek istemiyorum. Son olarak istiyorum ki benim gözümde öyle bir Türkiye var ki herkes özgür olsun ama üslup hep düzgün olsun, küfür olmasın, silah olmasın. Ben diyorum ki silah taşımayın. Diyorlar ki Afganlılar geldi. Kardeşim Afganlılar yeni geldi. Bu bizim yıllardır kötü bir örfümüz bence. Çünkü senin çocuğun ölmedi ki yedinci kattan düşmedi ki beş yaşında. Anca öldüğü zaman anlarsın. Ateş düştüğü yeri yakar. Çok meraklıysan git poligona kardeşim. Gidip orada burada ulu orta ateş etmek ne demektir ya? Kimsenin kimsenin canını almaya hakkı yoktur. Başta D S O olmak üzere. Başından beri geri adım atmadım. Sonuna kadar da geri atmayacağım. Hiçbir şekilde geride durmayacağım. Atatürk'ün bize bahşettiği muasır medeniyetler seviyesine gitmek için bir vatandaş olarak elimden geleni her zaman yapacağıma söz veriyorum. Teşekkür ederim.